Rabbim, bize seslenişin günlere bağlı değildir bilirim. Cuma'ya da bağlı değildir, cumartesiye de, pazara da. Bize seslenişin aylara da bağlı değildir bilirim. Recep'e de bağlı değildir, Şaban'a da, Ramazan'a da. Bize seslenişin kitaplara da bağlı değildir bilirim. Tevrat'a da bağlı değildir, İncil'e de, Kur'an'a da. Bize seslenişin mekanlara da bağlı değildir bilirim. Kudüs'e de bağlı değildir, Mekke'ye de, Medine'ye de. Bize seslenişin insanlara da bağlı değildir bilirim. Hazreti Musa'ya da bağlı değildir, Hazreti İsa'ya da, Hazreti Muhammed'e de. Rabbim, aslında bize seslenişin sadece bize bağlıdır, bilirim. Afakta ve enfüste kodlanmış ayetlerini görebilecek basiretli bir göze, varlığa giydirilmiş ilahi kudretin işaretlerini okuyabilecek mücella bir bilince ve senin müstesna varlığını hissedebilecek mümeyyiz bir akla sahip olmamıza bağlıdır. Bilirim.